Yeni bir günde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Sabah rutinimiz olarak her zamanki gibi yine sabah tur farmlamaya geldik. Yani 9.30 gibi bir sabah kahvaltısı yapıyorum. Kahvaltıya kadar burada takılmayı tercih ediyorum. Sabah sabah şansımızı deniyoruz yani Epic SC alabilir miyiz diye. Belli bir saatten sonra burası zaten doluyor, yani boş bulamıyorsunuz. O zamana kadar elimden geldiğince farm atıyorum yani bu taraflarda. Bu bölümümüze başladığımız nakit şöyle görebileceğiniz gibi 39M diyebiliriz. Bakalım bu bölümde toplamda nakit olarak ne kadar yükselebileceğiz. Artık daha çok farm atarak zaten coin kasmaya çalışıyoruz. Yani arta basıp item satmıyorum bu ara artık. Yani yeterince yaptım o işi. Her şeyin fazlası zarar diyerekten bir süreliğine artık farmdayız. Abi iki tane epic aldık. İkisi de çöp olanlardan geldi maalesef. Bir güzel artı basma item atsam bize. Azıcık sevinsek olmuyor mu yani? Ve beklenen o güzel haber geldi arkadaşlar. Bir tane Epic SC aldık sonunda buradan. Sabah sabah güzel oldu. Cidden şansımız varmış. Bir Epic SC daha aldık. Bir yandan kod geldi. İkinci Epic SC'miz oldu bu. Kahvaltı öncesinde vallahi yüzümüzü güldürdü bu sefer. Abi bir Epic SC daha aldık. Ne oluyor bu slota böyle? Ben geleli ne kadar oldu? 35 dakika falan oldu herhalde. Toplamda 3 tane Epic SC aldık. Bir tane de yan SC aldık. 5 tane Epic aldık yani. Yaklaşık üstümüzdeki çöpler bir falan eder. 500K'lık da nakit kastık herhalde. 3 tane de Epic SC aldım 40 dakikada. Yani tane isterim ki bu slottan baya baya güzel başlangıç oldu. Güncelde Epic SC'ler zaten 1.4M'e yakın satış oluyor yani. NPC fiyatına satılıyor Epic SC'ler. Çöpüydü, nakitiydi derken 5.5M falan kastık 40K'da. Mükemmel valla. Üstümüzde oldu. Şu çöplerimizi artık satalım. Dediğim gibi yaklaşık 1M'lik yani 951K'lık çöp satıyoruz. 3 tane de Epic SC'miz var. Abi kahvaltımı yapıp geldim. Aldığım ilk iki drop Guardian Shield. Bu nasıl bir berekettir anlamadım ben. Üçüncü drop'umuz da Guardian Shield oldu. Üstümüze para yağıyor bildiğiniz. Sonlara yaklaşırken bizi biraz fazla uyladılar. En sonda kaldım. Yani benim arkamdakiler yok zaten. Oyundan elendi onlar. Ama iki tane swap'ım olduğu için hala bir şansımız var. Hızlandırmayla zaten öne yaklaştım direkt gördüğünüz gibi. Son düzlüğümüze geldik artık. Bakalım burada fazla çekmezlerse bizi diyeceğim de en öndeyim. Nasıl çekmeyecekler? İlla ki çekecekler beni ama bir ihtimal çekemezlerse derken gördüğünüz gibi yapacak hiçbir şey yok. Abi ola ola 8. olduk. Yani öne gitmesem olmuyor. Öne gitsem olmuyor. Sinek yarışlar biraz sıkıntılı yani bu konularda. Burada şansımız çok bereketli diye tekrardan buraya geldim. Biraz daha farmladım. Ama tabii ki beklenen sonuç bir arkadaşımız geldi ortaya koydu karakteri. Z skill Z skill. Yani slotun hepsini döndürme olayı olmadığı için yani slotun hepsini dönmek istiyorum 10 mobu birden. Bu arkadaş olunca olmuyor ister istemez. Ben de yanına gelip Z skill atayım diyorum da benim de Blue Wing'im olmadığı için gücüm yetmiyor yani karaktere. Ya büyük skill sıkmam gerekiyor kutuyu alabilmem için bu şekilde. O zaman da maliyetimiz artıyor. Yani 38 skillini sıkmadan ben bu kutuları alamıyorum arkadaş. Ama o yokken 12 skill ile bile çok rahat farm atabiliyorum burada. Ya bir de olduğum yerden atak yapmak da çok sıkıcı oluyor. İlerideki mobları kesemiyoruz bir taraftan. Ben ilerideki moblara gitsem o yakındakileri kesiyor bu sefer de.
Yani gayet can sıkıcı bir durum yani. Baksana şu uzaktakileri hiç vurmuyor bile, öyle bekliyor orada. Yani bunların çoğunluğunu ben aldığımda da umursamıyor. Yani atak yapan biri umursamaz mı? Gözünü seveyim, baksana. Bunların çoğunluğu bende. Öyle bir şey fark ettim arkadaşlar. Mesela bakın adam atak yapmaya devam ediyor. Vuramıyor da umursamıyor. Bak yeni mob doğdu, onu kesiyor. Onu kesti, moba geri döndü. Boşa sıkıp duruyor. Yani böyle bir oyunculuk şekli var mı sizce? Yani aktif olarak görseniz bunu yapar mısınız siz? Dağ taşa doğru ok sıkıyor arkadaş sürekli. Ben arkadaşı şikayette bulunacağım. Sıkıntı varsa ilgilensinler. Yapabileceğimiz bir şey yok bu konuda şu anda. Yani şöyle göstermek gerekirse aynı şekilde boşa sıkıyor sürekli. Doğmadığı sürece S skill Z skill. Yani normalde üstüne çek, normalde karakterin üstüne mob çekmem yasak. Ölebileceği için üstüne çekmiyorum zaten, gördüğünüz gibi etrafta gezdiriyorum. Dağ taşa sıkıyor yani. Oyunda aktif olarak bu yaptığımı gören bir adam ya atak yapmayı keser ya da başka skill vurup mobu öldürmeye çalışır. Yani 12 skillini sıksa zaten öldürecek o mobu. 12 skill'i zaten mobu takip ettiği için 38 sıkınca takip etmiyor. Neyse fazla orayla uğraşmaya gerek yok. Burası boşmuş. Biraz da buraya dönelim. Orayı fazla zorlamaya gerek yok şu an için. Tam kaydı durduydum. Test alıp şikayet edeyim diye. Bu arada mob da kesiyordum bir taraftan. Bir Epic SC daha aldık. Onu gösteremedim maalesef. Arkadaş da gitmiş, buraya geri döndüm. Diğer tarafta başka bir okçu geldi çünkü. Millet de boşa KS'leşmeye gerek yok. Boş bulduğumuz yerden devam ediyoruz. Abi bu slot neymiş böyle ya? Atımı atıyor yani. 4 tane Epic SC aldık. Böyle çöplerimizi bir tur daha satıyorum. 780K'lık çöpümüz var. Şunu da satarsak 785K. Geri kalanı zaten artılayacağız. Onları bir depomuza atalım. 2'deki CFV'mize girelim dedim. Çok aşırı bir ezici üstünlüğe sahip olduk. Buradan da bir temiz zafer alacağız gibi duruyor. Arkadaşlar ne kadar çabalasalar da 50'ye 23 olarak kazanıyoruz. Herkesin eline koluna sağlık. Her zamanki gibi kutumuzu bir kıralım bakalım. Belki şansımıza bir şeyler atar. Şöyle wooden chest'imizi gönderiyorum. Ver abi şöyle güzelinden bir şeyler bana. Abi verdiği şeye bak ya. Artı bir buhar spear ne ya? Mob'tan artı 8'i düşüyor bunun, gözünü seveyim. Şöyle satarsak diyeceğim de 193 coin kazanmışız. <laughs> Koca bir savaşı kazandım. Bunun karşılığı 193 coin. Abi hemen ardına binek yarışına gireyim dedim. Beni binek yarışına gene geç aldı. Millet bastı gidiyor valla. Cidden can sıkıcı olmaya başladı. Yani ben böyle milleti nasıl yakalayacağım ki? Yani tünellerde yolunu kaybetmiş birkaç kişiyi geçebildim ama anca burada yakaladım adamları da. Burada nasıl yetişeceğim ki? Hızlı koşma da vermedi bana. Şuna baksana abi. Yapabileceğim hiçbir şey yok. 14. oldum. Yeni bir binek yarışı ve yeniden beni geç başlattı. Abi milletten sonra niye alıyorsun beni içeri, gözünü seveyim ya. Bu sefer son düzlükte yakaladım adamları. Yani zor da olsa yakaladık. Belki şuradan bir ilk ona girebilirsek en azından. Çünkü adamlar bitirdi bile. Abi swap atabilir miyim lütfen? İyi bari 8. olduk. Hiç yoktan token aldık yani, ne diyeyim ki. Saatimiz 6.30'a geliyor. Bugün yeterince bu karakterimizi oynadık zaten. Şöyle depomuzda bir tane de Narun Stone varmış. Onu da bir satışa koyayım. 600K'dan da bu gidiyormuş. Epic SC'lerimiz var. Onları satışa koyacağım.
Önceki satışımızda olan işte artı 7'lerimiz, artı 8'lerimiz var. Onları koyacağım ama yan karakterde tabii ki. Yani yan bilgisayarda pardon. Gece boyu satışımızı yaptık arkadaşlar. Şöyle göstermek gerekirse Epic Upgrade Scroll gitmiş bir tane. 4 tane biri almış. Mace'lerimiz, wood'larımız, Narunstone'umuz, her şeyimiz gitmiş neredeyse. Yani bayağı bir item satmışız anlamında. 42M nakitimiz var. Şunları bir üstümüze çekelim. Şöyle bakıyoruz. 50M, 52.7M nakitimiz olmuş. Gayet güzel. Sabaha kadar zaten karakterimiz satıştaydı. Şimdiki ilk hedefimiz arkadaşlar Blue Wing almayı düşünüyorum. Öncelikle artı 7 bir Blue Wing bakalım pazardan. Şöyle bakıyorum 57M 888K en ucuzu. Abi bu daha ucuzdu sanki. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Güncelde 52M olduğu için maalesef ki alamıyorum. Biraz daha nakit kasmamız gerekiyor ona. Yani şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Elimdekini satıp alayım diyorum. Pazarcıları şöyle bir yazıyorum. Artı 7 Switch Shutter'ı ne kadar alırsınız diye şöyle tam alınır yazan herkese bir gönderdim bakalım. Güzel bir teklif gelirse itemimize hemen Blue Wing 7'ye geçmeyi düşünüyorum. Güzel bir teklif gelmezse de olmadı kendim pazara koyarım. Satıldıktan sonra Blue Wing 7'mize geçiş yaparız hemen. Bir klasiğimiz olan slotumuza gene geldik. Farm atmaya devam ediyoruz. Pazarcılardan henüz bir cevap alamadık. Bugün bereketsiz geçiyor derken bir tane Epic SC'de aldık sonunda. Abi 2 gündür Epic SC'ye doyuruyor burası bizi. Ama dün daha bereketliydi ama. Babamız yanmak üzereydi. Bir tur çöpümüzü bir satalım. 637K'da buradan aldık. Bir tane de Epic SC var tabii ki. Artı 8 takıları NPC'ye satmıyorum şimdilik. Onları da depoya kaldırıyorum. Onların da bir tık satışını deneyeceğim. Bakalım güzel fiyatlara gidecek mi? Sabah binek yarışında ilk düzlüğümüze geldik. Bakalım önden bir kaptırıp giden arkadaşlarımız var. Fazla gidemezler ama abi mecbur swaplayacağız şu arkadaşı. İnşallah çekmezler beni ve ikinciyiz. Güzel. Sabah sabah bir zafer de buradan aldık. Abi biraz da gelip ağaçları farmlayayım diyorum da elle farmlanacak gibi değil burası. Hani karı çok düşük. Tık kağıtlar çok, yani rare artı basma kağıdı attığı için fazla da atmıyor gibi geldi ama bana. Yani rova bırakılabilir ama elle üzüyor gibi geliyor şu an bana. Farklılık olsun diye bir tur zindanlarımıza girelim dedim. Bakalım şuradan bir işe yarar bir şey alırız belki. Derik alamıyoruz bu arada. Hala dete giremediğim için. Kutumuza gidiyoruz. Maalesef ki mavi pottan başka bir şey vermedi gene. İkinci boss'umuzun şansı o da aynı. Sadece mavi. Üzdü vallahi bu sefer. Ama 3.8 milyon XP aldık en azından. Oradan kârdayız diyelim. Az da Frost'larda tekrardan farmlayayım diyorum da Sebatur farmının keyfini vermiyor burası. Hiçbir şansınız yok. Yani Epic SC atmadığı için o kadar tatlı olmuyor yani. İnsanı mutlu etmiyor buradan aldığın drop. Ayrıyetten şöyle bir sıkıntı var. Yani çöpleri de para et. Anca Rogier parçaları artı basacağım diyerekten farm atılabilecek bir yer. Çünkü takıları da artı 8 değil. Oradan da kaybımız var. Takıları direkt çöpe atmak zorundayız bunlarda. Şöyle Blue Wing'i bir diğer kontrol etmek istiyorum. Fiyatında bir değişme var mı? 55M'e kadar düşmüş Blue Wing'imiz.
Bizde tam olarak 55M var. 55M 6K hatta pardon. <laughs> Tamı tamına alabiliyoruz şu anda. Tabii ki paramız yabancıya gitmesin diye ana karakterimiz balıkta duruyordu. Bir tur onun yanına gideceğim. Onun sebebi de önceden oynadığım dönemde Blue Wing'i ben pahalıdan almıştım. Kullanmıştım ama satmamıştım. Vixen 7'ye geçtik, Vixen 8'e geçtik derken Blue Wing 7'm duruyordu karakterimin üstünde. O yüzden gidip kendi karakterimden satın alacağım. Ama tabii ki 55M'den alacağım. Yani hani düşük fiyattan almayacağız. Pazar fiyatı neyse ondan alacağız. Şöylece göstereyim. 55M nakitimizi veriyoruz. Blue Wing artı 7'miz hayırlı uğurlu olsun. Aldı bana 74K para. Şöyle de göstereyim. Artı 7 Blue Wing. Hemen elimize de aldık. Üstümüzde duruşu şu şekilde. Şimdiki hedefin ne dersen zırh setini geliştirmemiz lazım arkadaşlar. Yani en azından bir artı 7 zırh seti basmamız gerekiyor kendimize. Onu da yavaş yavaş basacağız. Zırh parçalarının bir kısmını düşürdük zaten. Paramız oldukça upgrade kağıdı alıp artı 7'ye basacağız. En azından karakterimizi bir tık daha geliştirmiş olduk. Her türlü Street Shutter 7'den daha iyidir yani. Şurada bir tur farm denemek istiyorum ama bunlar ölmüyor abi. Ben bunları kesemem gibi duruyor. Ben buradan uzak durayım abi. Bunlar bayağı güçlü. De gelmez buralar. Buraya rova koymuş arkadaş ama Vixen var onlarda. Buraya da bir tane koymuşlar. Adamlar Stalker kesiyor. Bizim maalesef petimiz de olmadığı için rov farmına da bırakamıyorum aslında. Öyle de bir durum var. Öncelikle bir parası kasmamız gerekiyor farma bırakabilmemiz için. Hedefler bitmiyor. Sürekli yeni hedef oluşuyor. Parayı da kolay kolay kasamıyoruz. Bakalım elimizden geleni yapmaya devam. Biraz pazar kurmak istiyorum. Az işlerim var. Gene Dorion 5'imize geldik. Artı 8'leri 275K'dan satıyor arkadaş. Ya gözünü seveyim, niye bu kadar ucuzdan satıyorsunuz ki? Ya bedavaya mı topluyorsunuz bunları anlamıyorum ki. Yani bu slotu biliyorum. Coin'i yok, çöpü yok. Bir artı 8'i var. Onu da çöp fiyatına satmaya çalışıyorsunuz. Hiçbir şeye benzemiyor. Ben yine kendi bildiğim fiyatlardan koymaya devam ediyorum arkadaşlar. Milletin fiyatlarına pek aldırış etmeyeceğim yani burada. Bu takıları da 150K'lardan satmaya çalışacağım. Güncelde fiyatları bu şekilde gidiyor. Şöyle bir 25M'lik bir pazar kuruyorum. Bunları satabilirsek bir tane kedicik almak istiyorum. Farm atmak için. Bakalım inşallah satılır bunlar. Fiyatlar bu şekilde gördüğünüz gibi. Ben artı 8'leri abi 555K'lardan koydum. Artı 7'leri gördüğünüz gibi 2 milyon 150K'lardan koydum. Royal Chest güncelde biraz daha ucuz tabi. Ben 7M'den koydum abi. Alan 7M'den alsın. Fiyatlarımız bu şekilde. Bakalım neyden ne kadar satabileceğiz. 2 CFV'sine kadar pazarımız devam etti. Bir yandan etkinliğe tıkladım. Bir yandan şöyle göstermek gerekirse Epic SC'miz 1 milyon 395K'dan satılmış. Bir tane de 150K'dan küpe satmışız. Güzel. Hiç yoktan iyidir. Bu arada sol altta satıldı mı yazan arkadaş artı 7 bow'umuz için teklif söyledi. Yani 5M verebilirim dedi. Abi 5M de çok ucuz değil mi ya? Ben kendim satarım daha iyi. Niye derseniz zaten Blue Wing 7'mizi aldık. Öyle bir aciliyetim olmadığı için büyük bir ihtimal kendim satacağım gibi duruyor. 5M'e satmam yani acilde. Abi savaşımız çok dengeli gidiyordu. 5.49 oldu ve kaybettik. Yani 5 milyon XP kazanmış olduk. Herkesin eline koluna sağlık. Hemen ardına bir binek yarışına girdim. Onda da son düzlüğe geldik. Bakalım bir şansımız var. Abi swap attım, swap yedim. Bir swap daha attım. Başka swap'ımız yok. Çekmezlerse eğer belki bir ihtimal 3. olabilir miyiz? 4. oldum abi ya. Yeter artık, 4. olmak istemiyorum şu yarışta ya. Biraz satılacak ürünlerimiz var. Şöyle bakarsak mesela şimdi 700K'ya koymuş arkadaş. Ama ben sabit fiyat garantisi vererek 555K'dan koymaya devam edeceğim. Ne çok ucuza koyuyorum ne pahalıya koyuyorum. 555K sabit fiyat bende. Ondan da bir tane varmış zaten şu an üstünde. Ama diğerleri satılır inşallah diyelim. Ama bir ara dediğim gibi bu ağaçları farmlamayı düşünüyorum AFK olarak. Ama öncelikle pet almamız lazım. Şöyle ki 23M'lik bir pazar kurdum. İnşallah satışımız olur. 6000 ek yarışına girmeden önce şöyle göstermek gerekirse bayağı bir satışımız oldu. Golden Earring'ler olsun, artı 7'lerimiz olsun. Şöyle şunları bir üstümüze çekelim. Toplamda 16M'lik bir nakitim oldu. Artık kedimizi çekebiliriz. Yani petimizi alabiliriz. Yavaştan raw farmımıza başlayabiliriz nakit kasmak için. Ama öncelikle bir yarışımıza girelim. Abi yıldırım yiye yiye bir hal oldum ya. Bir salın yetişeyim ya. Son düzlüğe girdik diyemedim bile yani bu yarışta. Beni öyle bir uyuladılar ki hiçbir şey yapamadık. 17. olarak bitireceğiz galiba. Üzücü bir yarıştı. Ve 18. bitirmişiz. 17. iken nasıl 18. bitirdim o da ayrı bir mesele ama. Tekrardan tedarik sağlayıcımız olarak ana karakterimizin yanına geliyoruz. Şöyle göstermek gerekirse ana karakterimize 12M'lik bir nakit veriyoruz. 500 cash karşılığı olarak düşünün bunu. Toplamda da 4M nakitim kaldı bana. Bunu neden verdin derseniz ana karakterimden pet alacağım. Onda cash olduğu için. Ondan buna hediye olarak göndereceğim. Bu şekilde satın almış oldum. Onun bilgisini vereyim size. Sonunda farm atacağımız o malum slotumuza da geldik. Biraz AFK farm atmak istiyorum. En azından Inferno'ya kadar. Şöyle şurada bir gölgelik var. Üçgen şeklinde. Orada başlatıp denemeyi düşünüyorum. Eğer buradaki farm denemeyi düşünen arkadaşlar olursa diye söylüyorum. 20 metre yürüme mesafesi bıraktım. 12 skillini kullanıyorum. Adrenalinimiz var. Şu şekilde gördüğünüz gibi 4 atak mı? 5 atak. 5 atak üzer bizi. 4'te kesmemiz gerekiyor. Ama maalesef ki 5'te keseceğiz herhalde. Bunun içinde biraz artı 7 zırh seti almamız gerekiyor gibi duruyor. 4 atakta kestiğimiz noktada gayet okey gibi duruyor yani slot bizim. Coin anlamında bu slot kötü arkadaşlar. 700 coin, 600 coin falan geliyor karakterimize. Ama artı 8 item attığında onu da 550K'lardan falan sattığımızda güzel gelir. Onun dışında sıkıntı. Silahımız yanmak üzere. Gördüğünüz gibi 3 tane artı 8 attı. Şöyle süremize bakarsak bir 50 dakika falan sürüyor. Ortalama silahın yanması yani. 2 tane Rail Screw attı. 3 tane artı 8 item aldık. Onun dışında biraz da çöp attı tabii ki. Buranın sıkıntılı yanlarından biri küçük potlardan atıyor. Yani daha büyük pot atsa daha güzel olabilirdi. En azından biraz daha farmlanabilir olurdu.
Yani burayı neden tercih ediyorsun derseniz boş olduğu için, yani öteki yerler çoğunlukla boş olmadığı için gidip deneyemiyorsun bile. Silahımız yanmadan üstümüzde olduğu için bir tur base atıyorum. Bir bakalım satışımızdan ne kadar gelecek. Ya şunlar mesela 27.600 ediyor. Bunların da fiyatı güzel o kağıtların. Şöyle bir hepsini koyuyorum. 276K. O 3 tane niye satmadın derseniz onlar Dex kağıdı. Onları zırhlarımıza basacağımız için en azından bir 5 tane ayırmam lazım. Yoksa bir 100K'da onlar ederdi çünkü 3 tanesi. Yavaştan gördüğümüz gibi depomuza biriktiriyoruz. Artı birleri birkaç gün içinde onları basmaya başlarım. Belki günde bir tane falan basarım paramız oldukça. Şöyle göstermek gerekirse bugünkü ücretsiz saatimizi doldurup buradan ayrılalım. Inferno saatimiz geliyor çünkü ana karakterimizin tam olarak bir saati doldurduk burada. 2 kağıt daha aldık. Bir tane de artı 8 aldık. Bu bölümümüzü de burada bitirelim arkadaşlar. Artı 7 silahımızı aldık. Petimizi aldık. Yani daha ne alalım ki? Her şeyimizi aldık bu bölüm. Güzel de farm at diye düşünüyorum. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Zaten şu artı 7 bow'umuzu da satacağız. Bunları da satacağız. Yani takı tokaları satacağım. Bunları ben yavaştan pazara koyacağım. Tabi bunlar sonraki bölümde görüşmek üzere.